Selam gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağ olun, ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber e, B Y D F C ile mükemmel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Evet, maçımız başlamak üzere. Başladı maçımız. Maradona almaya çalışıyor, alamadı. Evet, e, ne söyleyeceğimi unuttum. Her neyse, maça odaklanalım. İşte pasımızı verelim. Mükemmel. Bu arada benim eski hesabım vardı. Bana ezik demeyin lütfen. Eski hesabım çöpe gitti. Ne Messi'ler ne Ronaldo'lar vardı bende. Ah ah. Hepsi çöpe gitti. Ama olsun. Burada da çıkartacağız inşallah. Bundan sonra en az üç günde bir PES videosu atacağım. Gerçekten bak. Aha, Roka aldı topu. Roka. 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 Roka'yı çıkartın. Marul'u alın. Ah be. Bu espriden sonra umarım videoyu kapatmazsınız. Evet, Maradona'yı gör. Aslanım benim Maradona'ya yetişemedi. Biliyorum çok kötü bir spikerim ama ne yapayım yani. Konuşmazsam da zevkli olmaz. Belki şu anda da zevkli değildir, bilmiyorum. Ama sen şu anda bunu izliyorsan zevklidir herhalde yani, öyle düşünüyorum. Dın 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 dın. Çok kötü oynadığımın farkındayım bu arada. Tıs tıs. Lan Meite gibi seksenlik bir oyuncuya nasıl yetişti o? Sanki iyi bir şeymiş gibi. Hesap yeni arkadaşlar, yeni yeni. Hesabım daha yeni. Bak yine Meite aldı ya. Rokam nerede benim ya? Roko. Evet, Felix. Hop, basit gol. Basit gol. Tamam, atla diyorum buna, gol sevinci yapacak kadar ayıp. Ya gol sevinci yapsak ayıp olur ya. Bu ne? Aga be yani, rakip için üzüldüm biliyor musunuz şu an? Belki orada kaleci ayağından açardı ama yani benim oyuncum ayağından açardı, kaleci alırdı ama ben pas vermeyi tercih ettim. O yüzden e, gol oranını daha da arttırdım. Şimdi lan niye kimse yok? Al Maradona. Yerden atsaydım daha mı iyiydi ya? Aha. Lan oğlum ya. Aha, lan ne oluyor? Lan gol sandım. Aga lan. Oğlum be. Ya sıkıntı yok ya. Bu arada üç gol attıktan sonra kaleciyle gol atmaya çalışacağım. Harbiden ha. üç gol sonrasında kaleciyle gol atmaya çalışacağım. Tabii üç gol atabilirsem. Aa, Roka. Roka Sesegel'in Tomanesi vardır ya. Roka da benim için öyle birisi herhalde. Çok seviyorum.
Ee, bu arada Rock hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. İlk defa takımda gördüm ve adı hoşuma gittiği için sevdim. Ne var yani, olamaz mı? Allah Allah. Allah'ım. Lan ben form yaptım be. Öf. Umarım sıkıcı değildir video. Sıkıcıysa zaten keserim ben buraları. Montajla da uğraşmayacağım. Nasıl, ben nasıl görüyorsam siz de öyle görün. Allah Allah. Aslında yani montajla o şöyle gol sevinci de diyelim de konuşurken gol attık. Montajla uğra uğraşmaktan üşendiğimden değil de yapmayı bilmiyorum. <laughs> Kısacası bu yani, yapmayı bilmiyorum. Umarım ki ilerleyen zamanlarda böyle bir yükselirsem, belki yani on aboneye geçersem <laughs> yapmaya başlayabilirim. Evet, ikinci golü de attık. Üçüncü golü attıktan sonra da bir kaleciyle gol atmayı deneriz herhalde. Videoda tek maç yapacağım. Uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü uzun sürünce yükleyemiyorum. Yani yüklemesi de çok uzun sürüyor yani. Abi o ne biçim bir pas ya. Oh. Dın dın dırırın dırın dırın dırın. Bugün sizde bundan daha önce bir video çekmeye çalıştım. Onda altı sıfır yendim. Efsane bir maç olmuştu. Ee, kaydı başlatmayı unutmuşum. Ee, öyle yani. Aga be. Aga be. Aga be. İşte bu. Neyi attı be. Aha, Maradona'yı kucakladı. Artı on sekiz şeyler oluyor. Kapatın videoyu. Dıran dıran. Oh, ne kadar uzaktan atmışım, aman tanrım ya. Allah Allah, kaleci de var ya, uzanmış böyle uçmuş. Ama uzanamamış yani, o kadar iyi atmışım ki. Voleyle gol atmışım. Gördüğünüz gibi başarım kazandım. Aga be. Felix. Bu ne oğlum, ben barışçı mıyım? Aga be. Nedir lan bu aga be sevgisi? Hiç alakası olmayan şeyleri de aga be diyorum. Alakası olan şeyleri de aga be diyorum. Aşıtma gol. Obaley. Lan. Aga. Yine aga be diyecektim. Sonra B'yi e, söylemeye üşendim o yüzden. Maradona Allah'a dua ediyor. Maradona Müslüman mı lan? Allah Allah. Abi şurada nasıl gol olmadı bilmiyorum. Her neyse, artık ne vakti? Artık kaleciyle gol atma vakti. Manuel imlaç imla imlaç. Manuel imleç değiştirme. Ne yaptım ki? İmleç ne lan?
Ulan oyunu biliyor ama bilmiyormuşum gibi düşünmeyin, oyunu biliyor da. İmleç ne alaka? Şöyle kapa ver diye bilmem ne bilmem ne bilmem neye. Hiç tanımadım bir kaleci, bilmiyorum. Bak bak çalmak. Uy ne çalımdı, gördünüz mü? Uy ama lan gol yemeyelim. Şşt lan lan önüne geç. Vuracak lan. Allah koş lan bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Oğlum dur lan. Hayır çıkmasın. Elim çok kaşındı şu anda ama e, videoyu kesmeye üşeniyorum. Burayı keseceğim de acaba doğru olmuşmuş diye deneyeceğim falan filan filan diye de uğraşmak istemediğim için öyle yani. Gören de sancak beş yüz bin abonemiz var amına. Wow. Gol yiyeceğiz. Yemedik. Vay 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 Roka be. Roka kaptırdı topu. Roka değil aslında, ben kaptırdım. Niye Roka'ya suç atıyorsunuz ki yani? Çocuk bir mağrul olamadı diye herkes üstüne gidiyor zaten. <laughs> Tamam, daha fazla bu espriyi yapmaya gerek olmadığını düşünüyorum. <laughs> Üç kelimemden biri bu espri çünkü. Maradona nasıl aldı lan onu? Aman ya Rabbi lan. Tamam, buraya vallahi billahi buraya şey montaj yapacağım. Bakayım dakikaya. sekiz sekizinci dakika. Buraya montaj yapacağım. Böyle gülme efekti falan koyacağım. <laughs> Çünkü böyle bir top kaçamazım. Allah Allah, olur mu lan her şey? seksen beşinci dakika. <coughs> Aa, korona oldum. Eyvah. Eyvah. <coughs> Vallahi korona oldum lan, ne oluyor? Ha, Angut'a bak. Bence bir beş sıfır yaparız ya. Ha, yapar mıyız? Bakayım şöyle bir yapabilecek miyiz? Deneyeceğim. Bakalım geliyor mu beş sıfır? Yok, gelmiyor. Bitti zaten maç. Bitti bitti. Maç bitti hocam, bitir. Hoca. Şöyle bir gole denesem. Ana yavrudu. Lan Roka sen ne yaptın aga? Roka sakin ol lan. Oha. Oga be. Oğlum fena koydu ha. Lan niye geçti? Maç bitti arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.